Valla muhteşem bir düğün. Allah e, Ramazan kardeşimi, değerli gelinimizi Mesut Bahtiyar etsin. Sağlıklı, sıhhatli. İnşallah darısı da Mustafa Taş'ın bir de Emre Çelik'in e, başına diyorum. Mustafa Taş biliyorsunuz iki bin yirmi ikide e, Sinop Durağanlıları coşturdu. Sinop'un Türkiye'nin gururu oldu. Ama o doğduğum yer değil Mehmet abi, doyduğum yer diyor. E, tabii Muhittin Böceğin başpehlivanı, Antalya Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nün de gururu. Kemer yılı geldi çattı ama e, Karadeniz'in pehlivanlarına yürekten sahip çıkan bir güreş ağası var. Duruşuyla, kılığıyla, kıyafetiyle, mütevaziliğiyle, egosuzluğuyla bir Bilal Acar'ımız var. Kunduz Güreşleri'nin kurucu ağası iki bin on dört ve iki bin on sekiz yıllarında da iki altın kemeri boynuna takmış ve şimdi bu yol e, Şampiyonlar Ligi gibi Türkiye C V Enerji yağlı güreş yolu oldu ve beşinci etabında da e, tabii Vezir Köprümüz var. Evet Mustafa, öncelikle sana artık yarın Serik var ama kemer yılı ve lig güreşleri de geldi çattı. Öncelikle istersen bir Hamdi Sarıca'ya vefamızı gösterelim sevgili ama.
Ee, abi öncelikle Hamdi abinin oğlunun bir mutlu gününde e, yalnız bırakmak istemedik. Yanındayız abimizin. Allah mutlu mesut etsin. Darısı inşallah bize diyoruz. Ee, güreş konusunda da abi işte bakalım sezona bir giriş yaptık. Hakkımız hayırlısı. Yarın Serik güreşi var. Ondan sonra bir C V e, enerji güreşimiz olacak. Hakkımız hayırlısı inşallah. E, altın kemeri Karadeniz'e getirmek için tüm çabamızı, emeğimizi veriyoruz. Taş ailesi olarak diyeyim. Erkan da var, İslam da var. Ee, Karadeniz'den de bu ara biraz tabii e, şu anda temsil eden üç beş kişi kaldık. Fatih abi, ben, Recep abi, Özkan. E, bu şekilde devam ediyoruz. E, Bilal abimize de teşekkür ederiz. Bilal abi her zaman e, bizim arkamızda eli, eli vardı sırtımızda hep, yani bir abiliğini yapmıştır. E, bizim için her zaman farklıdır. Buradan teşekkürlerimi sunuyorum. E, öz abimizden fark yoktur. Her zaman yanımızda sağ olsun.
Sevgili Bilal abi.
Eyvallah.
Sana da başarılar diliyorum Mustafa.
Sağ ol abi, eyvallah abi.
Evet sevgili ağam, güzel bir akşam. Ağaların müthiş bir dayanışması var. Vezirköprü tabii e, Kunduz diyoruz ama Kapaklı'nın da selamlarını getirdin. E, güreşe dair de zaten geniş, geniş bir açıklama yaptın ama istersen bu akşamı bir değerlendirelim.
Evet abi. Mehmet abi, e, Hamdi ağamızın düğününe geldik. Güreş camiası hep burada. Ağ arkadaşlarımız, pehlivanlar. E, baktığım zaman güreşlerde beraberiz ama tabii ki bu düğünde, cenazede de beraber olmak önemli. Hamdi ağamız da, hakikaten Hamdi abimiz de güreş camiasına çok büyük destekleri olan, işte Korkuteli'nde çok güzel ağalık yaptı. Biz de Antalya'ya geldiği zaman her zaman bize güzel ev sahipliği yapmıştır. Ee, biz de onun böyle güzel bir cemiyetinde e, dostlarla beraberiz. Güzel de bir düğün oldu. Ee, yeğenlerimize mutluluklar diliyorum.
Ağalar bu akşam sanki buraya Türkiye'de, İspanya'dan en son Hakan Söyülmez geldi ama hakikaten ağalar artık eski böyle sembolik değil de yapmış olduğunuz çok kıymetli kültür elçileri oldunuz. Yani bu geleneğimizi geleceğe taşıyan, güncelleyen değerlersiniz. Ağalık şöyle statüsünde gelinen nokta ağalık için bunu en iyi ifade edenlerin biri siz olacaksınız. Neler söyleyeceksiniz?
Mehmet abi ağalık e, esasında mesela Kırkpınar'da yani çok önemliymiş eskiden güreş ağalığı. Sonra bir dönem ağaların biraz etkisizleştirilmeye çalışıldı. Ama günümüze geldiğimizde tabii her e, yerde değil ama işte öne çıkan bazı güreş ağası arkadaşlarımız var. Yani güreşler diyorlar ağasız olmaz diye. Güreş ağalığı sadece işte güreş ağalığını ihaleye aldın orada bitmiyor. İşte bir sürü pehlivanlarımız var, ihtiyacı olan pehlivanlar. Onlara destek olmak, e, onların ilerlemesini sağlamak. E, ağalık bu. Ya daha çok e, şeyleri var da çok da detaya girmek istemiyorum. E, layıkıyla yapan işte belli başlı ağalar var. Ben hepsini kutluyorum. Hamdi abi de bu layıkıyla güreş ağalığı yapan ağaların içerisinde en başında geliyor. Ee, sağ olsun dediğim gibi Antalya'da pehlivanlara da sahip çıkıyor. Onlara da destek oluyor alt boylara. Pehlivan, ağalık bir anlamda bu zaten. Yani alt boylara, alt çocuklara da destek olmak, onlara ihtiyacı olduğunda destek olmaz. Düğününde yine cenazesinde onlara e, sakatlığında yanında olmak. E, güreş ağalık böyle bir şey.
Bu akşam da bunun zaten e, bir yansımasını gördük.
Evet.
Ben çalışmalarınızda başarılar diliyorum. İnşallah önümüzdeki sezonda bol bol birlikte olacağız.
Evet Mehmet abi, e, sezon başlıyor. İnşallah on iki, on birinciye kadar, on ikinciye kadar güreşler devam edecek. Hep beraber güreşlerde yine çok beraber olacağız. Bu arada Hamdi abiyle bizi de tanıştıran sizdiniz.
Evet, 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 evet.
Yani dostluklar ilk siz tanıştırdınız ama biz de başka arkadaşları tanıştırdık.
Evet.
Ee, Seyfettin Ağa'yı, Halil İbrahim Çek ve bir sürü ağaları da ben tanıştırmıştım. Bugün e, farklı bir noktaya geldik. İşte sağlam dostluklarımız oldu. Yine hep beraberiz. Güreş camiasında basınıyla, pehlivanıyla, cazgırıyla, e, ağalarıyla, işte yönetimiyle hep beraberiz. Hakikaten güreş camiası şöyle sağlam dostluklar var. Bizim başka cemiyetlerde olduğumuz cemiyetler de var. Onlara bakarak güreş camiasının birlik ve beraberliğinin daha iyi olduğunu ve daha keyifli olduğunu düşünüyorum. Ee, Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Camiamızın da yağlı güreş seyircisi de e, lig güreşlerinin başlamasıyla beraber e, biraz daha işte ulusala taşınmasıyla beraber yağlı güreş seyircisinin de artacağını düşünüyorum. Yani güreş e, camiamızın, güreş ailemizin daha da büyüyeceğini düşünüyorum. Biz de yaşadığımız süreçte e, güreş camiasının içinde olmaya ve pehlivanlara destek olmaya devam edeceğiz.
Peki, teşekkürler. Yüreğine sağlık abi.
Ben teşekkür ederim abi.